Evet, bugün üçüncü defa arılar için yem hazırlıyoruz. Bu gördüğünüz bal donmuş bir bal, görüyorsunuz. Normalde bu balı gördüğünüz zaman yiyemezsiniz. Ama bu bal hakiki organik bir bal. Niye donmuş olabilir? Onu anlatalım. Şimdi bunda günlük bal çok oluyor. Günlük bal çok olduğu için bir de çevredeki nektar oranına göre hızlı bir şekilde böyle kristalize olabiliyor. Ya da bazen nektar farklılığına göre soğuk ve nem, sıcaklık bunları ayrı ayrı zamanlarda görme zamanına göre daha geç kristalize olabiliyor bal, daha erken olabiliyor. İki farklı ortamda mesela balımız biri hiç bu şekilde donmadı. Bu tenekemiz demek günlük bal çok olmuş içinde. Sağım zamanında günlük bal çok görünce böyle kristalize olmuş. Dolayısıyla bazen balı alan şey zannediyor, şeker zannediyor. Görüntüsü de hoş olmuyor, yenilmiyor. Bu balı yemek için tekrar 36-40 derece arası, en fazla 50 dereceye geçmeyecek şartta ısıtıp yavaş yavaş çözerek eski haline dönebiliyor. İçindeki mineral de ölmemiş oluyor. Ya da yiyebiliyorsanız böyle de yiyebilirsiniz.